Evet.
Ayağının altında çektiği görsellerde var.
Evet, belediye görevde herhalde, kolay gelsin.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Evet, şu an ne yapıyoruz?
Evet.
Büyükşehir mi?
Büyükşehir.
Büyükşehir çalışıyor maşallah.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Burada ne yapıyoruz? Şu an neyi kontrol ediyoruz?
Bizi mi çekiyorsun şu anda?
Şu an tabii çekiyorum seni. Neyi kontrol ediyoruz? Görevdesin.
Neyi kontrol ediyoruz?
Tebrik ediyorum önce.
Şu anda pandemi kararları dolayısıyla gereken tedbirlerin uygulanması konusunda
Peki nedir pandemi kararları Büyükşehir'in? Yani vatandaşlara...
kamerayı kapatırsanız sevinirim.
Hayır.